Evet, uzun zaman oldu, bayağı uzun oldu. Sanırım 6-7 ay oldu ve yeni bir rota planladık. Yeni rotamız Ercan. Kıbrıs'a geldik. Şimdi aracımıza bineceğiz ve Lefkoşa'dayız. Girne'ye geçeceğiz. Bakalım otele geçeceğiz. Deneyimlerimizi sizinle <laughs> paylaşacağız yine. <laughs> Bakalım nasıl bir 3 gün olacak. Hadi başlayalım. Geçiyor. Ha, o taraftan. <laughs> Ha, çünkü ters değil mi şimdi her şey? Evet, araca bindik. Şimdi saat 12'de İstanbul Havaalanı'ndan çıkmıştık, Sabiha Gökçen'den. 1 saat 10 dakika kadar bir uçuş oldu. 2'de valizlerimizi almış, araca binmiştik. Şu an saat bakıyorum 2 çeyrek geçiyor. Daha yeni yoldayız. Sanırım bir saat kadar bir yolumuz var.
Evet, başlangıçta işte Kıbrıs'a gelince yönlerin tersliğini ilk etapta hemencik fark ettim. Aracın sağ tarafından binmeye çalışarak.
Yaşadım. <laughs> Aynen.
Halbuki kapı sol tarafta.
Solda.
Ben hala şu an yolu izliyorum. Hala alışmış değilim.
Aynen.
Yani burada kolay kolay, evet, kolay kolay araç kullanamam yani.
Hatta mide bulandırıyor biraz. Evet, zaten buradaki araç bilgilendirme olarak söylüyorum. Araştırdığım kadarıyla tek günlük araç kiralamıyorlar. 2-3 günlük kiralıyorlar ama bizim gibi otel tatili planlayanlar için zaten araç kiralamaya gerek kalmıyor. Otellerin ücretsiz shuttle'ları şehir içine oluyor.
Otel demişken benim ilk otel tatilim olacak. Genelde hep ya kamp yaparım çoğunlukla ya da Ayvalık'a annemlerin yanına giderim. Bu benim ilk otel tatilim olacak. Bakalım nasıl olacak.
Bakalım. Ama aslında bizim rotamız başkaydı. Lviv'di. Lviv'de maalesef savaş çıktığı için Ukrayna'da o rotayı değiştirdik.
Maalesef.
Böyle dinlenmek istedik. Bu yıllık izin olduğu için dinlenelim biraz falan.
Aynen.
Gezmeyelim, kamp yapmayalım.
Dinlenme tatili.
Dinlenme tatili. Ama yine gezeceğiz tabii ki. Kapalı Maraş'a falan gideceğiz.
Valla çekmeyi özlemişim ben.
Ben de kameranın karşısına geçmeyi özlemişim.
6-7 ay oldu galiba video atmayalı.
En son Mavi Tren.
Mavi trendi. İzlemediyseniz şuralarda bir yerde ben bir link koyarım. O zaman otelde görüşürüz.
Görüşürüz. Evet, otele geldik saat 3. Yaklaşık 1,5 saat falan sürdü sanırım yolculuğumuz. Şimdi otelimize, odamıza geçeceğiz. Odamıza yerleşeceğiz. Sanırım sonra şöyle bir etraf falan dolaşırız. Otelin her kısmında çekim yapmak için müsaade vermeyecekler muhtemelen. Özellikle kasinosunda vesaire. Ama yapabildiğimiz kadar değişik çekimler yapalım diye düşünüyorum. Değil mi?
Aynen öyle.
Hadi, hadi odaya gidelim. Ben biraz üşüdüm. Aslında hava güzel ama. Bulutlu. Yarın açık olacak. Yarın daha güzel çekimler yaparız. Sahilde vesaire. Hadi gidelim.
Tekrar merhaba. Mağusa'dayız. Yine Kıbrıs'tayız. Otele geldik. Otelde çekim yapamadık. Yasaktı çünkü. Biz de çok zorlamak istemedik. Zaten çekim yapılacak bir şey de yok açıkçası. Otel işte. Kumarhanede zaten çekim yapmak yasak. Kıbrıs'a gelen insanların %60'ı 70'i <laughs> malum casino için geliyor. Biz de casino işimizi bitirdik. Şimdi Hayalet Şehir diye de adlandırılan Gazimağusa'ya, Varoşo denilebilir. Rum kesimi tarafından Varoşo olarak bilinen Mağusa'ya geldik. Bugün bu her yeri tarihi eserle dolu diyeyim, bir kaleyle çevrili şehri gezeceğiz birlikte. Biz gece biraz gezdik. Çok ürkütücüydü. <laughs> Korktuk ara sokaklarında falan. Hiç ışık yok. Suç oranı en az şehirlerden biri burası. Korkacak bir şey yok. Gezeceğiz birlikte. Hadi gelin. Burası bir kilise, Rum kilisesi, eski bir Rum kilisesi ama camiye çevrilmiş. Birkaç da türbe var çevresinde. Bu kilisenin bütün surları, kenarları neyse bütün her yer, şehrin her yeri bu şekilde yapılarla dolu. Gelin birlikte bakalım. Hatta o türbelere de bakalım. Evet. Kilisenin önündeyiz. Kilisenin yeni adı Lale Mustafa Paşa Camii olmuş. Erhan gösterebilirse yukarısına da bir de kubbe takmışlar. Kubbe mi denir ona? Şapka <laughs> takmışlar. Antalya'daki kesik minareye taktıkları gibi. Böyle hadi devam edelim. Asıl Kapalı Maraş. Çok efsane, oraya gidelim. Yine arkamda böyle surlar var. Gördüğünüz gibi. Şurada da var. Çünkü burası şöyle ki bir kale düşünün. Kocaman, çok büyük kale. İçinde kalan yerleşim, kasaba, ilçe artık neyse. Öyle bir yer. O yüzden her yerleşimcinin her yerinde sur, kale, sütun, <laughs> eski tarihi taş görmek mümkün.
Tek nasıl diyeyim, hediyelik eşyaların, marketin bulunduğu sokak burası olabilir sanırım. Yani ara sokaklarda da var ama asıl sokağı burası. İşlek sokağı burası. Buranın sonu denize çıkıyor. Bütün dükkanlar neredeyse kapalı çünkü sezon değil sanırım. Biz Nisan'ın 20'sindeyiz sanırım bugün. Nisan'ın 20'si ya da 21'i bilmiyorum. <laughs> Bütün dükkanlar hemen hemen kapalı. Birkaç dükkan açık. Restoran var. Bir tane barı vardı mesela dün akşam açık olan. Var yine ufak tefek mahalle arası ama burada kültür şöyle, sanki kendileri için açıklarmış gibi. Yani dükkan sahibi ve komşuları oturup <laughs> evet, çok güzeller.
Oturup içiyorlar.
Görseniz o kadar özendik ki onların arasına girmek istedik falan ama olmadı. Biz de şöyle bir yerde yemek yedik. Şimdi Erhan gösterir önünden geçerken Aspava diye. Fakat yani inanılmaz bir yemekti. Hem çok uygun fiyatlı hem de yani böyle bir şey olamaz. Yemek görünce doyuyorsunuz zaten, öyle söyleyeyim. Kuzu getirip önümüze kesseler bence daha az masraflı olurdu. Çok uygun fiyatlı. Lezzetli de kötü değil. Yani ama çok çok fazlaydı. Biz bilmeden oturduk. Bir fix menüleri <laughs> varmış. Aman yarabbi. Yiyemedik zaten. Kedilere, köpeklere dağıttık. Gelelim en merak edilen bir kişi, bir arkadaşınız Kıbrıs'a gittiğinde hemen ona ne yaparız? Alkol siparişi veririz, içki siparişi veririz. Buradaki fiyatlar zamlanmış arkadaşlar maalesef. Buraya da zam gelmiş. Ama yine de her şeye rağmen ülkemizdekinden çok daha uygun. Bugün Nisan'ın 20'si ya da 21'i hatırlı bilmiyorum şu an. Şöyle söyleyeyim, şuradan baz alabilirsiniz. 1 litrelik Tekirdağ rakı 188 lira ya aldık değil mi Erhan?
Evet.
188.
Evet, 21 bugün.
21'i bugün, ayın 21'i, Nisan'ın 21'i ve 1 litrelik alkol Tekirdağ fiyatı 188 lira. Çok daha da uyguna başka rakılar da var, yüksekleri de var. Ama ortalama bir rakı yani 200 lirayı geçmiyor, öyle söyleyeyim. İnanılmaz uygun. Biz artık 35'i falan herhalde o fiyata satın alıyoruz. Evet, Gazimağusa Limanı'na geldik. Burası Gazimağusa Limanı. Çok güzel duvarları. <laughs> Yine kalenin dış hattı, Erhan'ın arkası. Burası kalenin girişi gibi bir şey yani, bir girişi gibi. Gördüğünüz gibi Gazimağusa Limanı. Çok güzel bence. Şimdi Hayalet Şehre gidiyoruz. Asıl Akdeniz'in Las Vegas'ına.
Evet, Hayalet şehre geldik. Şimdi bisiklet kiralayacağız. Çünkü uzun bir yol var. Bizim çok da vaktimiz yok. O yüzden bisikletle turlamayı planlıyoruz. Size ara ara durup anlatırız. Hadi gelin kiralayalım.
Şimdi girişte de <laughs> drone'umu aldılar.
Droneları.
Fotoğraf ya da video çekebilirsin, serbest ama drone görüntüsü yasakmış. O yüzden drone'uma el koydu güvenlik. Dönüşte alacağım. Zaten drone'u kaldırmayacaktım. <laughs> Sorun değil yani.
Hayalet şehre, Akdeniz'in Las Vegas'ına geldik. Gördüğünüz burası komple hayalet şehir. Gazimağusa. Varoşa, Rumca Varoşa. Tabii ki hiç yaşayan yok burada. Askeri Birleşmiş Milletler'in kontrolünde bu bölge. Tam sınırda Rum ve Türk kesimini birbirinden ayırıyor. Bisikletle içeriği turlayabiliyorsunuz ama binaların içine girmek yasak. Çünkü çok harabe şekildeler. Her an yıkılabilir gibi duruyor hepsi ama inanılmaz büyülü bir yer bence. Bayıldım yani. Böyle küçük kahve <laughs> dondurma arabaları var. O. Evet, sadece kredi kartı geçiyor. Muhtemelen bozuktur falan orası. Evet. Burada denize girebiliyorsunuz. Burası halka açık. Burada gelip güneşlenip denize girebilirsiniz. Hava şimdi bence o kadar sıcak değil denize girecek kadar ama mutlaka yazın gelirseniz burada denize girin.
Burası da ana bölge. İnsanlar
Evet, içeride asfalt bir yol var. Asfalt yolda bisikletle dolaşabiliyorsunuz ya da yürüyerek. 74 Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonra bu bölge boşaltılmış. Yani o kadar güzel ki anlatamam. Kıbrıs'a geliyorsanız mutlaka burayı ziyaret edin. Şimdi bisikletlerimize atlayacağız ve şehrin içini, hayalet şehrin içini dolaşacağız. Sizinle de paylaşırız. Hadi gidelim. Burası sanırım opera binası gibi bir şeymiş ya da tiyatro binası, opera binası gibi. Yani yapının <laughs> şeklinden anladığım ya da uydurduğum kadarıyla.
O kadar hüzünlü ki böyle içeride çok böyle kamera görüntüsü hani belli olmuyor ama gelip canlı normal çıplak gözle gördüğünüz zaman şunu göreceksiniz. Dükkanlar var ve içlerinde mesela rafları duruyor. İşte telli dolapları duruyor.
Evet ya. Bir de bizim ikimizin hayal gücü çok kuvvetli. Direktman sahneyi hayal edebiliyorum.
Evet, hayal ediyorum. O kadar üzüldüm ki. Mesela şurada eczane gibi bir şey vardı. Yanında da böyle bir kafe gibi bir şey. Şarap şişesi var. Mesela belki de onu aslında buraya gelen hani sonradan yağmalama bence muhakkak olmuştur. Hani hep şey diye konuşuluyor ya, bir efsane var. Bankada paralar duruyormuş, işte arabalar duruyormuş vesaire diye. Ben ona çok inanmıyorum.
Yo, her şey bomboş ya.
Ha?
Her şey bomboş.
Yani şimdi bomboş ama o zamanlar güya duruyormuş, hiç ellenmemiş falan. Ben ona çok inanmıyorum açıkçası. Bayağı içeride yazılar yazıyor yani.
O tabii
Rumca yazı da var, Türkçe de var.
kurşun şeyleri çok az var. Çünkü genelde bombalanarak buralar korkutulmuş halk, uzaklaştırılmış güneye.
Evet ya. Aynen. Aynen öyle. Güneye sürülmüşler.
O yüzden belki o panikte insanlar bir şeylerini bırakıp gitmiş olabilirler.
Bence muhakkak bırakmışlardır ama sonra Rumlar da Türkler de yağmalamış burayı.
Doğru.
Yani diyorum ya, şarap şişesi var mesela, izi belli. Kurumuş içindeki izi belli. Fatih'ten kalan yarım şarabı içememiş biri.
<laughs>
<laughs> Yazık ya, çok kötü.
Yani paramı bırakırdım ama şarabımı bırakmak istemezdim.
<laughs> Biz burada yaşasaydık bak böyle yapardık. Öyle olur mu? 60'lı yıllarda.
Ha şey. Ha tatlım gel şu operaya girelim.
Şöyle. Sen böyle elini cebine sok.
Jesus fucking Christ.
Ya da şöyle mi olur? Pardon. Şöyle.
Ben böyle mal gibi durmazdım, ben sana söyleyeyim. Ben gene cool Erhan. Alright.
60'larda.
Yes, that's okay.
O zaman ben bir opera yapayım. Tam o opera binasının karşısına böyle bir çay bahçesi gibi bir şey yapmışlar. İçeri girip oturabiliyorsunuz sanırım. Şurada bir bina var ama askeriyenin sanırım bu. Türk askerlerinin artık bilmiyorum ki lojmanı mı ya da denetlemedeki askerler burada mı işlerini yapıyorlar, öyle bir bina mı?
Evet. İşte su, havuz. İçine girip yüzülmez, yasak. Ha, asker var bir tane, kesin askeriyenin, tamam.
Bir biri olsaydı iyiydi şurada.
Evet ya, gidelim merkeze bir bira içelim, hadi gel.
Fantastik olurdu. Vallahi ben okeyim. Hadi.
Hadi.